Sail Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün iki bin on dokuz model Volvo L kırk beş H iş makinemizin e, AdBlue iptal işlemini gerçekleştirdik. Dilerseniz size montajı nasıl yapacağımızı anlatalım. Montajımızı hemen şuradaki A C M soketin soketi üzerinden yapıyoruz. A C M soketi hemen şuradaki soket. Soket de burada. Biz emülatörü bağladığım, bağlantı yaptığımız için soketi çıkardık. Şimdi size bağlantıyı anlatacağım arkadaşlar. A C M soketinin pin birine, yani şu yeşil kabloya, pin birine yeşil kabloya emülatörümüzün yeşil kablosunu bağlıyoruz. A C M soketinin pin beşine, şuradaki sarı kabloya emülatörümüzün sarı kablosunu bağlıyoruz. A C M soketinin pin ikisine, pin iki de yeşil, yeşil kabloya emülatörümüzün pembe kablosunu bağlıyoruz. A C M soketimizin pin altısına sarı kablo, pin altısı hemen şurası sarı kablo. Emülatörümüzün mavi kablosunu bağlıyoruz. A C M soketinin pin onuna emülatörümüzün kahverengi, kahverengi kablosunu bağlıyoruz. A C M soketinin pin on altısına emülatörümüzün beyaz kablosunu bağlıyoruz. Ee, A C M soketin pin üçü, pin üçünü kesip soket tarafına, soket tarafına emülatörümüzün kırmızı yani artı kablosunu bağlıyoruz. Daha sonra A C M soketinin pin elli beşine, pin elli beşine emülatörümüzün siyah yani şase kablosunu bağlıyoruz. Emülatörümüz C A N bus emülatör. Ee, şimdi montajımız bitti. Dilerseniz ekrana geçelim. Evet arkadaşlar, kontak açıyoruz. Şimdi dilerseniz aracı çalıştıralım. Göründüğü üzere gaz yemesinde herhangi bir sıkıntı yok aracımızın. Herhangi bir, e, S C sistemiyle alakalı bir hatamız da yok. AdBlue seviyemiz full gösteriyor. Sail Teknoloji'yi dinlemeye devam edin. Kolay gelsin.